Selam arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz. FIFA 23 Volta serimizde Arabistan Ligi maçlarına başladık biliyorsunuz. Bu efsanevi ligde bizim de Volta'da arkadaşlar Arap Ligi'ne bir gönderme yapmamız lazımdı. Ve ikinci maçımızda muhteşem bir maç. El Ittihad El Nasr maçı oynanacak. Çok tanıdık yüzler var arkadaşlar. Cristiano Ronaldo, Anderson Talisca, Sadio Mane ve eski Interli Brozovic'li El Nasr El İttihad'a karşı arkadaşlar. Maç Dubai'de, muhteşem bir arena. Tam bir gerçekten muhteşem bir volta sahası arkadaşlar. Gördüğünüz yıldızlar. Rakipte kimler var? Rakip de gerçekten efsane. Fabinho, Kante, Karim Benzema ve Mısırlı Hegazi. Kalecisiz turnuva, muhteşem maç. İlk deneme Talisca bu arada kaleyi korudu. Bir önceki maçımız kaleciliydi arkadaşlar. O da Arap Ligi'nin gene efsanevi takımlarından biriydi. Sadio Mane, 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 Mane. Boş kale, top direkten döndü. Yok böyle bir şey. Evet, kalecisiz oynayınca böyle oluyor. Çok gol izleyeceğiz bugün. Ama bir faul var. İlk maçı da 4'e 4 kalecili oynadık. Bu arada içeriden çıkarıyor ve durum 1-0. Gol Karim Benzema'nın. Sadio Mane. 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 Aşırttırmayı denedi ama olmadı bu arada seken top. Bir şut denemesi. Karim Benzema. Gene kaleye doğru koşan isim var. Sadio Mane kaleye geçti hemen. Brozovic. Brozovic. Brozovic içeri baktı. İyi pozisyon. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Kante. Ronaldinho. Muhteşem pozisyon. Sadio Mane. Mane ara pas güzel. Ronaldo. Ronaldo dışarı atıyor. Evet, küçük kaleler. Ufak saha, bir halı saha boyutunda bir volta alanı. Talisca'nın baskısı var. Muhteşem pozisyon. Anderson Talisca basıyor Benzema'ya. Kante. Kaptırılan top. Etkili bir pozisyon. Brozovic. Brozovic. Sert şut denedi. Muhteşem bir deneme.
Evet, kornerler kaleden başlanıyor bu turda biliyorsunuz. Anderson Talisca. O da uzaktan çok iyi vuran bir isim. Talisca gönderdiği yer kimse yok. Çok riskli. Karim Benzema ama top dışarı çıkıyor. Evet, Mane uzun oynadı. Brozovic. Talisca. Talisca. Güzel hareketler. Anderson Talisca. Talisca. Ronaldo. Ronaldo. Ortayı açamadı. Karim Benzema. Çok muhteşem hareketler izleyeceğiz gibi duruyor bu maçta. Romarinho. Ronaldo önüne alamadı. Şimdi gönderdiği yerde kimse yok. Mane neden bana atmadın der gibi baktı. Kante. Ya gerçekten dünya yıldızlarını izliyoruz bu arenada ve muhteşem bir gol. Fabinho yok böyle gol. Topukla. Talisca. Anderson Talisca. Evet, kaleyi de bu arada çok iyi koruyorlar. Uzaktan şutları yemediler henüz. Sadio Mane. Mane büyük bir kayıp ve 3-1 yazabiliriz. Kante. El Ittihad çok iyi hazırlanmış gerçekten. Sadio Mane orta. Ronaldo gene yükseldi. İlk yarıda son 23 saniye. Baskı var. Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo ara pas düşündü. Ronaldo geçemiyor bir türlü. Öyle bir savunma var ki Kante ve Fabinho şov yapıyor. Brozovic son 9 saniye riskleri alıyor. İlk yarı için ama çok büyük bir risk. Kante, seken top, Talisca son 3 saniye. Talisca top direkte patlıyor. Anderson Talisca direği koparıyordu. İlk yarı 3-1. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Evet, Ronaldo, Talisca başladılar. Anderson Talisca. Çok güzel hareketler. Brozovic, Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Fabinho, Kante. Romarinho bu arada çok etkili geldiler. Savunmayı da bıraktılar ilk defa. Onlar da artık fark açmak istiyorlar. Fabinho ve kale boş. Romarinho. Mane. Brozovic. Brozovic. Kaleyi bir türlü tutturamayan El Nasırlılar. Kante. Karim Benzema. Evet, taç.
Talisca. Anderson Talisca ilk yarının sonunda muhteşem bir şut çıkarmıştı. Talisca, çalımlar güzel. Kaleden çıkmayan Fabinho. Romarinho. Evet, bu oyunda tabii ki kaleci rolünde oynamak en iyisi. Romarinho. Baskı var. Evet, savunmada gene büyük hatalar ve çok rahat bir gol daha. Fabinho kaleden geldi. İlk maçta bu kadar gol yoktu çünkü kalecili bir maçtı. Talisca, Talisca, seken top. Ne olduğunu anlayamadılar. Bu arada durum 5-1. Fabinho, Anderson Talisca. Talisca bıraktı. Mane. Mane bomboş kale. Neler kaçıyor neler. İki kere boş kaleye atamadılar. Ronaldo'nun baskısı var. Bu arada çok iyi müdahale Brozovic. 6-1 oluyordu az kalsın. Ve muhteşem bir gol. Karim Benzema. Talisca vurdu. Fabinho. Etkili geliyor. Karim Benzema. Kale hala boş. Bu arada iyi bir baskı geldi. Brozovic gene gol kurtardı. Mane gönderdi Talisca. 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 6-2. Volta'da bol gollü maç. Arkadaşlar istediğiniz Volta maçını yorumlara yazın ve biz de oynayalım. Bundan sonra da Arda Güler'li Real Madrid gelecek. Brozovic. Brozovic gönderdi. Talisca. Evet, burnunu tutuyor Fabinho. Burnuna geldi. Romarinho da çok hızlı bir oyuncu. Bu arada Mane. Evet, gol izler miyiz? İzleriz gibi duruyor. Daha 50 saniye var. Romarinho. Bu arada büyük bir kayıp gene Mane. Mane etkili geldi. Kale boş. Cristiano. Ronaldo attı. Evet, biraz geç açıldılar. 6-3. Romarinho. Savunmayı çözdüler. Mane. Ronaldo. Ronaldo gene kale boş. Ronaldo bıraktı. Mane. Gene bir boş kale. Gene kaçan gol. 3 boş kale gol olsa maç uzatmaya gidebilirdi. Talisca. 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 Brozovic tek başına. Kale boş. Romarinho vurur mu? Vurmadılar. Daha garantici oynuyorlar. Kante ama şu an onların kalesi de boş. Kaptıran yandı diyebiliriz. Son 10 saniye. Bir şut Brozovic gene kurtardı. Ronaldo. Şimdi Mane. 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 Mane kaleye baktı. Sadio Mane ve maç 6-3. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.